Hep bir arkadaş yapmak istemişimdir. Gökyüzünde uçar gider. Uçar gider göklerde. Arkadaşlar bakın. Bıyık bat. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Subway Surf oynuyoruz arkadaşlar. Evet, ben çok oynamıştım arkadaşlar. Çok seviyorum ve en keyif aldığım oyunlardan birisi. Bu arada arkadaşlar size bir videoda iki şey çıkacağız. Ne çekeceğiz söyleyeceğim. Bir Subway Surf çekeceğiz, yani şu oyun Subway Surf gidip yükleyebilirsiniz. Bir de Minecraft arkadaşlar. Gidip yükleyemezsiniz. <laughs> Çünkü ama belki yükleyebilirsiniz. Çünkü YouTube'dan Minecraft nasıl ücretsiz yüklenebilir söylersiniz. Bu arada şurada polis var arkadaşlar. Şu tavşanın arkasındaki şeye bakın. Yumurtaya. <laughs> O da tavşan olmuş. Arkadaşlar benim bir tane şu karakterim var arkadaşlar. Bakın hepsi paralı mı paralı ya. Aha da bu karakter arkadaşlar. Evet, bıdı bıdı yapmadan oyunumuza başlayalım. Kaç. Arkadaşlar ben bu arada herhalde üçüncüydüm en son. Dünya sıralaması da bilmiyorum arkadaşlar. Bu oyunda kaçıncıyım bilmiyorum. <laughs> Gidip bakacağız. Bakacağız abi. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok abi. Ha bu arada şu tavşanı yakalayınca ne oluyor bilmiyorum. Harbi bilmiyor. Oha tavşan. Harbi bilmiyor ne demek ya. <laughs> Arkadaşlar. İşte ben böyle şaşkınım. Pat pat. Arkadaşlar bunu altından aldım. Yani çok pahalı bir karakter. Ya. Arkadaş. Bedava mı? Arkadaşlar ben hemen bir reklam izleyip geliyorum. Oha. Abi çok güzel. Oo, oyun kasıyor, oyun. Oyun hepsi Brawl Stars çıkıyor.
Oldu. Arkadaşlar şu an burada yanımda abim var. Abicim ses var. Merhaba. Merhaba. <laughs> Kedi gibi. Merhaba. Arkadaşlar bu arada bizim gösterimiz var. Sizi davet ediyorum. Ama katılımdan önce biz de Aybüke vardaki o sponsoru var ya arkadaşlar, orada yapacağız. Arkadaşlar. Şimdi kişiler izlemeyi unutmayın. Öğretmenin kanalında söz arkadaşlar. Köpeği var ama sanki hadi. Hop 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 hop. Osman Osman olsun. Hop hop çıktım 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 hop. Hop zıplıyorum Allah Allah. Abi burası çok hızlı. Hızlı oldu. Burası çok hızlı oldu. Ha ha Allah. Allah. Arkadaşlar bu oyun çok hızlı oldu. Hayır. Niye verdim? Ya abi boşuna attım. Dört şey. Arkadaşlar bunu açıyorum.
Tamam
Kaykay vermeyeceğim ya. Dünya sıralamasında şeydeymişim arkadaşlar. Şeydeymişim. Evet görüyorsunuz şurada.
Bana bir şey kaldı.
Açayım arkadaşlar.
Orada. Aptalca. Ben herhalde burayı eser burada diye tahmin ediyorum.
Bu ne diyor lan?
Eser bu mu?
O 200. 2000 pardon. Evet. Kaykay diyor.
Tamam, eseri aldım.
3 kaykay.
Şimdi böyle gelecekseniz ben buradan çıkmaya çalışacağım.
Aha. Aldım.
Tamam mı? Çıkarken kaç kişi geldi?
Arkadaşlar ne oluyor? Ben bir şey yaptım.
2 kişi gelebildi.
Arkadaşlar reklam çıktı. Ben şunu böleyim arkadaşlar.
Diğerlerini kurtarmam gerekiyor. Öncelikle şuna bir Bu kadar basitti lan. Eser çok basitti.
Arkadaşlar nasıl bölüyoruz?
Gördüğünüz gel ya.
Arkadaşlar tamamdır. Benim bana reklam vardı. Aha.
Buraya. Ya söylemek gerekirse
Arkadaşlar. Şundan bir tane açayım. Oo. Arkadaşlar 50 tane yapsam olur mu? Acım olur mu?
Aldım.
Olur.
Aldım. Dur dur dur.
Olur bundan.
Bekle.
Arkadaşlar ben o zaman yine şey yapacağım. Ben o zaman yine izleyeceğim arkadaşlar.
Her şey için güzel.
O zaman ben o arada böleyim arkadaşlar.
Ettiğim için. Gerçi sadece senin derdi robot
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar oluyor dedi abim ama olmadı.
3 tane yeter.
Hile var.
3 tane de yeter abi.
Hile var.
Abi.
Benim yaptığım gibi arkadaşlar. Bu da bir pinti. Pinti ya. Bu ne ya? 50 tane istiyor. Ama bu 30 tane yapıyor.
Alacaktım 350. Tamam ver lan onu.
Burada şeyleri var. Bu bedava mı?
Yumurta bırakıyor bana. Bayağı bir eser buraya.
Değil. Aha, hediye.
Sırada abi bir tane eser kaldı sadece.
Ben paketleri alayım diyecekken alalım.
Tamam mı? O da ne aldım lan ben? Bir dakika. Hangi eseri aldım? Zehirli abi.
Bu ne?
Zehirli eser mağaradan.
Aa, kay kay.
Zaten diğer her şey var.
Bu ne?
Ondan sonra doğru Burak Mardır'la savaşmaya. Hem de alfasıyla savaşacağım. Yani en yükseğiyle. Bu ne lan? Var mı lan bir şey burada? Bence yok abi. Bence yok. Yürü. Ya abi Allah aşkına. Çok mersi falan filan yok. Lan sen hala buralarda mısın? Beni buralarda seviyorum seni burada oğlum.
Arkadaşlar ben uçuyorum. Açıyorum. Bay bay. Ayağım kırıldı. Arkadaşlar niye böyle? Niye burada geliyor? Aa, gül saçıyor. Artık diyecektim. Arkadaşlar ben bu video bayağı bir şaşırıyor. Arkadaşlar kaykay falan yok mu ya? Bu aha hediye. Arkadaşlar ben tıklıyorum. Arkadaşlar video bitti burada. Seviyorum size. Hadi bay bay.